Turkuaz Medya Grubu zirvenin enleri ödül töreninde yine adından söz ettirdi. Yılın en dikkat çeken kadın haber spikeri ödülü A Para'nın başarılı ismi Duygu Gözde Aslan'a verilirken yılın en dikkat çeken muhabir ödülü ise arkadaşımız A Haber muhabiri Murat Dada'ya verildi.
Ben ödülümü kurumum adına almak istiyorum.
2022'nin enleri ödüllerini aldı. Turkuvaz Medya Grubu zirvenin enleri ödül törenine damgasını vurdu. Yılın en iyi markaları, en iyi çıkış yapan sanatçılar ve isimler 2022 Zirvenin Enleri ödül töreninde buluştu. Turkuvaz Medya ailesinden A Haber muhabiri Murat Dada yılın en dikkat çeken muhabiri ödülüne layık görüldü.
Yılın en dikkat çeken muhabiri Murat Dada.
Efendim hoş geldiniz Murat Bey.
Bu ödülü layık görenlere de teşekkür.